Trendyol Süper Lig'de yeni sezonun açılış maçında Gaziantep F K K'ya konuk olan Galatasaray, sahadan onluk galibiyetle ayrılmıştı. Sezona üç puanla başlayan Sarı Kırmızılılar, Karagümrük maçı hazırlıklarına başlarken bir yandan da kaleci transferine odaklandı. on dört yıllık Fernando Muslera döneminin sona ermesinin ardından kaleci takviyesi için temaslarını sürdüren Galatasaray, Antwerp'te forma giyen Senne Lammens ile görüşüyordu. Antwerp'in isteği, ünlü gazeteci Sacha Tavolier'in haberine göre Belçika ekibi, Lammens için yirmi milyon euro bonservis ve beş milyon euroluk bir bonus talep etti. Galatasaray masadan kalktı. Haberin devamında sarı kırmızılı kurmayların istenen bedeli yüksek bulduğu ve bu nedenle masadan kalktığı ifade edildi. Tek aday Ederson, öte yandan Galatasaray'ın kaleci transferi için tek hedefinin Ederson olduğu iddia edilmişti. Alfredo Pedulla'nın haberinde teknik direktör Okan Buruk'un, Manchester City'nin kalecisi Ederson'u arayarak görüşme gerçekleştirdiği öne sürülmüştü. Haberin devamında Buruk'un ilk tercihinin Brezilyalı file bekçisi olduğu ve anlaşma için görüşmelerin sürdüğü kaydedilmişti. Galatasaray'ın Manchester City'ye beş altı milyon euro bandında bir teklif sunduğu ancak İngiliz devin daha yüksek bir bedel talep ettiği aktarılmıştı. Güvenç, ben savaşa hazırım. Gaziantep F K maçı sonrası Galatasaray'ın kaleci transferiyle ilgili konuşan Günay Güvenç, Galatasaray menfaati neyse konu orada biter. Kaleci geliyor ise ben her zaman savaşa hazırım. Ben oynarım, genç kalecilerimiz oynar. Bir kaleci gelecek büyük ihtimalle. Kim oynamış, kim oynamamış önemli değil. İfadelerini kullanmıştı.